Heh bak bak. İşte orası bak bak.
Ya Keklik Ana burada mı oturuyor tek başına?
He orada.
Tek başına.
Yok ya bizim Esma var yanında. Yiğit kızdır, hiçbir şeycik olmaz onlara.
Esma kim ya?
Ya benim yeğen indi burada nenesiyle kalır, çalışır. Aslan kimir yaşırlar işte.
Yani bir sorun çıkmıyorsa problem yok.
Yok yok. Ya e, Osman.
Ha.
Sen beni burada indir ya.
Ne?
Dur dur dur. Bak şurada dur. Ya bir dur ya. Heh. İndi sen önden git. Anama de ki kapıyı çal. Anama de ki ben de sana de Süleyman'dan haber getirmişim de. Böyle bir sevinsin, bir heyecan yapsın. Sonra ben özüm çıkarım ortaya, şaşırsın. He.
Keklik Ana'ya sürpriz yapacağı yani.
He, sürpriz yapacağım. <laughs> Hadi sen önden yavaş yavaş git, tamam mı?
Eyvallah.
Hadi kurban olam hadi. Hey gidi Osman Kanat. Sen beni yere yatıp durursun, sonra da nezarete atıp durursun hey. Dur bakalım Süleyman sana ne Ali Cengiz oynayacak indi. He dayım, benim ben. Bak, indi oraya bir adam gelir. Heh, tamam kapıyı çalacak. Diyecek ki ben Süleyman'dan haber getirmişim. Heh, kafasını kır ama ölmesin ha. Ha tamam kemiklerini de kırabilirsin. Tamam benim yeğenim. Ha sakın öldürme adamı ha. <laughs> Tamam. Ha kurban olurum ben sana. Hadi bakayım arayacağım seni hadi. Yandın Osman, yandın. <laughs> Ben senden bütün alacağımı tahsil ederim. Hey.
Keklik Ana! Keklik Ana benim Osman. Kimse yok mu ya? Ev boş, yok kimse.
Ya sen vur, vur sen vur.
Heh.
Girdim yarın bahçesine, çiçekler açmış. O yar benim yüreğimde yaralar açmış. O yar benim yüreğimde yaralar açmış.